Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Roblox karakterlerimi puanlamanızı istiyorum. Karakterlerim değil de puanlayın. Puanlayın. Ama şimdi bu benim normal karakterim. Bunu puanlamayacaksınız. İkinci karaktere geçelim istiyorsanız. bir, iki, üç. Arkadaşlar, birinci karakterimiz böyle. Buna on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Sence güzel mi? Beğendiniz mi? Güzel mi? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar, ikinci karakterimizdeyiz. Bu nasıl bir karakter? Şöyle göstereyim. Nasıl? Beğendiniz mi arkası? Eğer güzelse yorumlara da bunun da on üzerinden kaç verdiğinizi yazın. Hadi üçüncüye geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncüsü de geldi. Güzeldir inşallah. Pek beğenmedim. Tarzım değil ama siz beğenir misiniz bilmem. Şöyle arkası. Turuncu saçlı. Hadi bakalım şimdi dördüncü karakterimize geçelim. Uhu! Evet arkadaşlar. Dördüncü karakterimle de buradayım. İstiyorsunuz. Ee, buna bunu sanırım beğendiniz. Bu birazcık benim tarzım çünkü güzel. Yüzü falan da iyi. Siz beğendiniz mi yorumlara yazın. Bu arada tam on kombinimiz var. Ve diğer şeye geçelim. Diğer karakteri. Ve arkadaşlar müp ve güzel bir böyle müp, çok güzel müpo bir karakter. Bunu on üzerinden on mu verirsiniz bilemiyorum ama ben olsam on üzerinden on verirdim. Çünkü çok güzel. Çok güzel gördüğünüz gibi. Ve diğer karakterimize geçelim. Evet, buradayım. Bu sanırım altıncı karakterim. Evet, altıncı karakterim nasıl olmuş? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Yorumlara yazın. Yedinci <laughs> karakterime de geçeceğim. Şimdi başlayalım. Nasıl ama arkadaşlar? Yedinci karakterimle sizlerleyim. Şöyle arkasını da göstereyim. Güzel gözlüğü var böyle güzel. Yüzünü de sevdim. Birazcık benim tarzımın spor şeyi ama birazcık sevmedim. Siz sevdiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz.
Ee, lütfen yazarken de yedinci kombini çok beğendim. Birinci bir kombini falan öyle yazın. Bu arada ilk başta herkese merhaba arkadaşlar dediğim kombin sayılmıyor. O birincisi falan demiyor lütfen. Abone olmayı unutmayın. Eğer abone olmadıysan sana sekizinci karakteri göstermeyeceğim. Hadi hemen sekizinci karaktere geçelim. Arkadaşlar ben şu an sekizinci karakterdeyim. Nasılım sence? Şöyle inceleyin arkamda. Nasılım arkadaşlar? Ay nasılım? Hadi sekizinci eğer puanınızı söylemek isterseniz sekizinci karakteri on üzerinden bilmem kaç verdiniz. Hadi bakalım. dokuzuncu karaktere. Woo! Arkadaşlar dokuzuncu karakterim de böyle. Nasıl sence dokuzuncu karakteri beğendiniz mi? Arkamı döneyim. Şu koluna da şöyle bileziği var. <laughs> Güzel olmaz ama boş verin. Hemen sonuncu karaktere geçelim. Hadi geçelim geçelim. Arkadaşlar ve sonuncu karakter ya. Neden herkes yazdığım yere geliyor? Allah'ım! Onuncu karakteri gösteremedim. Heh. Burada onuncu karakterimiz. Arkasında şöyle kurdelesi var. Yüzü de tatlı, şöyle göstereyim. Ve çok güzel. Böyle işte. O zaman hemen videomuzun sonuna geldik. Sonra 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 görüşürüz. Abone olup like atın, yorum yapın, like atın, bildirimleri açın. Bay bay.